Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Son şampiyon Beşiktaş transfer çalışmaları doğrultusunda Aytemiz Alanyaspor'la sözleşmesi sona erecek olan Salih Uçan'la anlaşmaya vardı diyebiliriz artık. Transferde artık son viraja girildi ve Salih Uçan çok büyük ihtimalle önümüzdeki sezon Beşiktaş forması giyecek. Bugün Salih Uçan'ın kariyer notlarını anlatacağız. Aynı zamanda menajerinin bu son gelişmelerle ilgili bilgilerini paylaşacağız. Futbol Arena'ya özel açıklamalarda bulunmuştu ve elbette Beşiktaş'a neler katabileceğinden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Salih Uçan 6 Ocak 1994'te Marmaris'te dünyaya geldi ve futbola da Marmaris Belediyespor'da başladı. 2008 yılında Bucaspor'un altyapısının yolunu tuttu Salih Uçan ve Bucaspor'da önemli bir seviye atladı. 2010 yılında profesyonel sözleşme imzalayan Salih Uçan burada 2 yıl kaldıktan sonra başta Fenerbahçe olmak üzere birçok takımın radarına girmişti. Ancak hızlı davranan takım Fenerbahçe oldu ve Fenerbahçe Okan Alkan artı 1.4 milyon euro karşılığında Bucaspor'dan bu genç yıldız adayını transfer etti. Salih ilk maçını Türkiye Kupası'nda Göztepe'ye karşı oynamıştı ilk sezonunda. 2012-2013 sezonunda Aykut Kocaman yönetiminde önemli dakikalar almıştı. Ancak 2013 yazında Aykut Kocaman'la yollar ayrıldıktan sonra Ersun Yanal döneminde çok fazla istenilen, beklenilen şansı elde edemedi. Salih Uçan geçtiğimiz senenin devre arasında Futbol Arena'ya Antalya kampında özel açıklamalarda bulunmuştu. Fenerbahçe'de Ersun Yanal döneminde neden süre alamadığını bakın nasıl anlatmış.
Ersun Hoca'da niye olmadı? Ersun Hoca yani şu anda gözümün önünde çok net hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin çok uzun zamandır şampiyon olamadığıydı. Daha çok tecrübeli oyuncularla yola devam edeceğini söylemişti. O yüzden çok fazla forma şansı vermedi. Onun sonunda da Roma'dan iyi bir teklif aldım. Çünkü biz şampiyon olmuştuk o sene. Ersun Hoca devam edecekti. Roma'dan da bir teklif almıştım. O yüzden Roma'ya gittim diyebilirim.
O sezon 20 maçta süre almıştı Salih Uçan ve kariyerinin ilk lig şampiyonluğunu elde etmişti. Bundan sonra da pek de istenilen verimi alamadı hem Fenerbahçe hem de Salih Uçan. Roma'ya 2 sezonluğuna yaklaşık 5 milyon euro karşılığında kiralandı Salih Uçan. Önemli bir transferdi ancak Roma ekibinde Salih Uçan kendini bir türlü gösteremedi. 2 sezonda sadece 10 maçta forma şansı bulabildi. Burada Totti efsanesiyle tanışma ve beraber çalışma fırsatı da buldu.
Ancak gelişen 2 yıl içerisinde oyuncuda herhangi bir gelişme olmayınca Fenerbahçe'ye geri döndü ve Fenerbahçe'de 2016-2017 sezonunda Advokat'la çalışmıştı. Ancak Advocaat döneminde çok fazla forma şansı bulamayınca Sion'a kiralandı. Sion'da ise çok parlak bir görüntüsü yoktu Salih Uçan'ın ve onun Sion macerasını da sormuştuk Antalya kampında. Bakın Salih Uçan Sion'u nasıl değerlendiriyor?
Bence Sion'a gitmemeliydim. Fenerbahçe'de çünkü o zaman gayet iyi bir kamp dönemi yaşamıştım. Fenerbahçe'de de kalmak istiyordum ama ilginç bir baskı geldi. Yani gitmen gerekiyor. Daha fazla forma şansı bulursun. Git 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 git. Ben aslında kalmak istiyordum ama Sion'a sürüklendim gibi bir şey oldu. Bence gitmesem daha iyiydi.
Fenerbahçe'nin oyun planlarında Salih Uçan'a artık yer yoktu ve 2018-2019 sezonunda Empoli'ye transfer oldu. Empoli'de 14 maçta forma giydi ve 1 gol 1 asistle oynadı. Ancak Salih Uçan bir türlü seviye atlayamıyordu. Sezon sonunda takımı Empoli Serie A'dan düşünce Salih Uçan da serbest kaldı. Salih Uçan bu sefer Türkiye'ye döndü ve döndüğü takım Aytemiz Alanyaspor oldu. Burada geçirmiş olduğu 2 sezon boyunca seviye atladı ve kariyerindeki çıkışı nihayet Alanyaspor formasıyla yaşadı Salih Uçan. İlk sezonunda 26 lig maçında oynadı Salih Uçan ve 1 gol 1 asist üretti. Ancak ikinci sezon, yani geride bıraktığımız sezon, lige damga vuran oyunculardan biri oldu Salih Uçan. Salih Uçan geride bıraktığımız sezonda 35 lig maçında oynadı ve Alanyaspor formasıyla bu sezon 2 gol atıp 6 asist yaptı. Türkiye Kupası'nda 4 maçta forma giymişti Salih Uçan, 1 gol 1 asist üretti ve Rosenborg'la oynanan UEFA Avrupa Ligi ön eleme maçında da forma şansı bularak Alanyaspor'da dolu dolu bir kariyer geçirdi. 3 Mayıs 2021 günü Kasımpaşa ile oynanan mücadelede başından kötü bir sakatlık geçirmişti Salih Uçan ve bu onu milli takım kampından uzaklaştırıyordu. Şenol Güneş onu tercih etmedi. Tercih etmeme sebebi olarak geçirdiği sakatlığı işaret etti. Bir bakıma Salih Uçan yakalamış olduğu yükselişi milli takımla süsleyemedi ama ileriye umutla bakacaktı. Peki Salih Uçan Beşiktaş'ın gündemine nasıl geldi? Aslında bu devre arasına dayanıyor. 2020-2021 sezonunun devre arası transfer döneminde hem Galatasaray'ın hem de Beşiktaş'ın gündemine gelmişti bu yeniden yükselişe geçen yıldız oyuncu ve elini çabuk tutan da Beşiktaş oldu ve şu ana kadar da transferi bitirme noktasına doğru geliyor. 1 Haziran'da serbest kalacak Salih Uçan büyük ihtimalle Beşiktaş forması giyecek. Geçtiğimiz günlerde Salih Uçan'ın menajeri Ömer Uzun Futbol Arena'ya özel açıklamalarda bulunmuştu. Bakın Salih Uçan'la alakalı transferdeki son gelişmeler neymiş?
Valla transferle ilgili biliyorsunuz Salih serbest bir oyuncu. Alanyaspor'un işte Mayıs sonuna kadar oyuncusu. Tabii ki beni arayan yani yurt içi yurt dışı takımlar oluyor. Bu takımlarla Genel anlamda bir görüşme yapıyorum. Mayıs sonunda açıkçası Salih'le oturacağız. Bunları hepsini değerlendireceğiz. Şu anda tatilde. O da Marmaris'e döndü.
Hı hı.
Aynı şekilde.
Evet.
Ona da ben gereken şeyleri, hani bilgileri, doneleri bana gelen en azından taslak olarak sunuyorum. Sonrasında herhalde Haziran ayının ilk haftasında bir karar vermiş oluruz diye düşünüyorum. Ama şu anda herhangi bir imza vesaire de öyle bir şey yok.
Ömer Uzun çok
Zaten Mayıs sonuna kadar Alanyaspor'la resmi olarak kontratı devam ediyor yani. Evet, yani Beşiktaş da var onların içinde ama herhangi bir yani okey dediği yani şöyle devam edeceğiz çünkü biliyorsunuz kontrat mevzuları vesaire bunlar çok uzun konular. İşin birçok boyutu var, işte vergisel boyutu, kontrat uzunluğu vesaire. Daha yani bir takım şeyler tabii ki ben dinledim, aradılar. Yani 4-5 kulüple buna benzer görüşmeler yaptım ama finalize edilmiş bir şey yok.
bu Galatasaray var mı acaba Ömer Uzun? Çünkü Galatasaray'ın devre arasında bilgisi vardı diye ben biliyorum.
Yani birçok kulüp var yani. Galatasaray'da evet var. Aynı şekilde bakalım yani. Ben de çok şey yapmak istemiyorum. Böyle tarz olarak işte kulüp ismi şu bu hani çarpıştırma vesaire o tür şeylere çok etik bulmayan birisiyim. O yüzden çok da fazla bir detay vermek istemiyorum açıkçası.
Gelelim Salih Uçan'ın Beşiktaş'a neler katabileceğine. Fenerbahçe'de aradığı çıkışı bulamadı. Roma'da seviye atlayamadı. Ona can suyu olan takım Alanyaspor olmuştu. Peki Sergen Yalçın ona daha da fazla değer katabilir mi? Elbette katabilir. Alanyaspor'da geride bıraktığımız sezonda çok değerli maçlar çıkarttı kendi adına ve takımı adına. Özellikle devre arasında Bakasetas Trabzonspor'a gittikten sonra 10 numara mevkisine daha da çok yaklaştı ve buradaki repertuarı genişledi. Aynı zamanda hücum reaksiyonu ve oyun bilgisinin de seviye atladığını söyleyebiliriz. Atiba'nın yaşını düşünün. Atiba belki önümüzdeki sezon son kez Beşiktaş forması giyecek. Mesela Salih Uçan'la Josef de Souza yan yana oynayabilir. Atiba, Josef de Souza önlerinde Salih Uçan olabilir. Yani dolayısıyla Dorukhan'ın da ayrılma ihtimalinin yüksek olacağını düşünürsek Sergen Yalçın'ın elinde Joker mahiyetinde çok önemli bir yıldız oyuncu var. Aynı zamanda bu kalibredeki oyuncunun bonservisi elinde bir şekilde gelmesi de ne kadar ekonomik bir transfer olduğunu gösteriyor. Sergen Yalçın Alanyaspor'u çalıştırırken Ozan Tufan'a futbolcu olduğunu hatırlatmıştı. O da Alanyaspor'da çalışmıştı. Bu sezon Sergen Hoca'nın birçok oyuncudan maksimum verim aldığını da düşünürsek Salih Uçan'dan belki de en çok verim alan hoca Sergen Yalçın olabilir. Hep beraber göreceğiz. Evet, bu olası transferi anlattık size. Salih Uçan çok büyük ihtimalle Beşiktaş forması giyecek. Bugün kısa bir kariyer hikayesini anlattık ve Beşiktaş'a neler katabileceğinden bahsettik. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.